Arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, anın enerjisinde aklınızdaki kişi ve sizin, beni dinleyen tarafın e, zihni, e, kalbi ve kalbinin en derin isteği ve sonuç kartları çekeceğiz. Kısa bir açılım olacak arkadaşlar. Şimdi e, bakalım bakalım aklımızdaki kişinin zihni, kalbi, Katina destekli yapacağız yine. Sizler de benimle niyet alın. Ben de e, en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Hazırsak başlıyoruz. Aklımızdaki kişinin bizimle ilgili zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği, bilinçaltında neler saklıyormuş. Bizim aklımızdaki kişiye karşı kalbimiz, zihnimiz ve kalbimizin en derin isteği diyeceğiz. Sonra ortak enerji, daha sonra da sonuç kartlarını açacağız arkadaşlar. Bizim zihnimiz, kalbimiz, şöyle yapalım. Kalbimizin en derin isteği. Evet. Bir de e, enerji kartlarından ortak enerjiyi çekelim. Şöyle. Sonuca da çekelim hangi enerjiler bekliyor. Ortak enerjiye alev kartlarından da kalbin en derin isteğine ve sonuç kartlarına çekiyoruz. Aklımızdaki kişinin zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği, zihni, kalbi ve kalbinin en derin isteği diyoruz. Evet, Katina destekli demiştik.
Biraz da Katina'dan da destek aldıktan sonra arkadaşlar okumaya geçeceğiz. Evet. Bizim e, kalbimiz, kalbimizin en derin isteği. Sonuç kartlarına ve ortak enerjiye de çekelim bakalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar başlıyoruz hazırsak. Şimdi aklımızdaki kişinin e, ilk önce zihnine bakalım bir. Evet, kavuşma isteği. Hepsini açtıktan sonra hızlıca okuyacağım. Kısa bir açılım olacak dediğim gibi. En azından bir nebze de olsa belki videoyu bekleyen kardeşlerime, arkadaşlarıma bir nebze de olsa e, yüreğine su serpecektir diye düşünüyorum. Şöyle. Evet. Hmm. Ha, buraya tarot çekmemişiz. Tarot da çekelim. Buram buram aşk beni dinleyen taraf maşallah. Evet. Kalbinizin en derin isteğinde çıktı. Şimdi sonuç kartlarını açmayacağız. En son açacağız. Buralara birer e, tarottan da destek alalım. Tarot açmamışız oraya. Şöyle. Evet. Arkadaşlar anın enerjisinde aklımızdaki kişi geçmişi e, aslında geçmişi tamamen silip e, tarotla sağlam net bir karar almış. Yani geçmişi silip artık yeniden tekrar başlamak istiyor aklınızdaki kişi sizinle alakalı. Sizi e, eril dişil ayrımı değil. Bu eril arkadaşlarım da kendilerine göre alsınlar. Sizin altıncı hislerinizin kuvvetli olduğunu, ayrı bir değer verdiğini, e, geçmişte gerçekten acı çekip ancak bunu tecrübeye çevirebildiğinizi söylüyor ve bu kişiyle, yani sizinle, beni dinleyen tarafla geçmişi silip yeniden canlanmak, yeniden çiçek açmak istiyor. Böyle net bir karar var. Ancak diyor ki gerçekten de kavuşmayı bak çok istiyorum. Kavuşmakla alakalı net kararları var. Zihninde bu şekilde düşünüyor ama diyor ki ben sabretmek zorundayım. Çünkü etrafımda eğer sana doğru kavuşmayla alakalı bir adım atarsam etrafımda üzülecek olan çok insan var. Onları kırmaktan, incitmekten veya yalnız kalmaktan korkuyorum. Ve bu nedenle de sabretmek zorundayım diyor arkadaşlar.
kendi e, aşkını görmezden gelerek veya içine, içine bastırarak, yani yüreğine bağrına taş basarak diyelim, e, acılar içinde e, sabrettiğini, aslında en çok da kavuş, sizinle kavuşmak istediğini ve bununla ilgili zihninde kararlar aldığını bize söyledi kartlar. Kalbine baktığımız zaman bu zihniydi. Kalbine baktığımız zaman diyor ki kalbinde e, kupa üçlüsüyle geçmişteki e, güzel neşeli günlerinizi de düşünüyor olabilir. Eğer bu üçlü bir açılım değil ama eğer e, üçlü bir durum varsa da ona göre dinleyin. Aklınızdaki kişi arkadaşlar e, olgun, e, liyakatli, kendine güvenen, öngörüleri yüksek ve zeki bir adam. Yalnız biraz e, ikiyüzlülük de var. E, yani ikiyüzlülük derken kendi e, duygularını veya kalbindeki, yüreğindeki olayları dışarıya yansıtmayarak, saklayarak bir maskeyle dolaşan birisi. Ama kalbinde o eski güzel, neşeli, bıcır bıcır, cıvıl cıvıl olan renkleri, günleri yaşamak istiyor, görmek istiyor kalbinde. Diyor ki aslında ateşle, tutkuyla, hareketle sana gelmek istiyorum ama o kadar yalnızım ki, çok yalnız kaldım diyor. Kalbinde derin bir yalnızlık var. Çünkü bunun sebebi de yoksunluğunuzu çok çekiyor arkadaşlar. Tılsım beşlisi. Ee, şimdi burada iki senaryo ile anlatabiliriz. Şurada da dedim ya, eğer e, üç, üçüncü bir durum varsa ona göre dinleyin diye. Varsa da ona göre dinleyin. Yoksa da e, iki senaryo ile anlatacağım. Şimdi e, derin yalnızlıktan dolayı aşkla, tutkuyla, hareketle size böyle e, bir fırsat bekliyor ve bu fırsatın da verileceğine inancı oldukça yüksek. E, aslında seninle yolumuz doğru yoldu. Yalnız şu anda senin eksikliğini, yoksunluğunu o kadar çok e, özlüyorum, o kadar çok hissediyorum ki sen gittin gideli ben perişan oldum diyor. E, derin yoğun özlem hissediyor ve yalnızlığın yanında, yani sizsiz çok yalnız kaldığını söyledi. Eğer üçüncü bir durum varsa, ki olmayanlar buraya atlasın. Üçüncü bir durum varsa da dedi ki e, seni çok sevmeme rağmen, özlememe rağmen ben bir babayım, bu şekilde davranmam lazım. E, yalnız kalmalıyım ya da yalnızlık içindeyim. Seni çok sevmeme, e, ateşimle, tutkumla hala sende olmama rağmen e, yanında eğer partneri varsa da onunla bir ayrılık sürecine geçmiş olabilir, olmayabilir tabii. Siz kendinize göre alın arkadaşlar. Kalbinin en derin isteğine baktığımız zaman diyor ki sen benim imparatoriçemsin, sen benim güzel, bolluğun, bereketin, güzelliğin. Yani bir kadında, bir, bir kişide veya bir sevgilide aranabilecek e, istenilen her şeyi sizde görmüş aslında İmparatoriçe kartıyla. E, dokunduğu her yeri güzelleştiren, gülücü, gülüşüyle herkesi mest edebilen, zekasıyla etkileyebilen, e, bir, bir kişi olarak hatırlıyor ve sizinle tekrardan son bir kez yüz yüze gelmek istiyor ve Katina da diyor ki dikkatli olmalısın. Yani aklımızdaki kişiye dikkat dedi Katina. Tutkuyla aşkla sen bu aklındaki e, güzeller güzeliyle buluşmak istiyorsun ama dikkat etmelisin. Son görüşmeniz olabilir diye e, kalbinde aslında son bir aşkla ilgili tutkularınızla alakalı bir görüşmeniz, e, görüşme isteği mevcut. Ve diyor ki Bazen cesarete güce geliyorum ama bu ikilemler, bu dalgalı duygularım, gelgitli duygularımdan dolayı e, her ne kadar cesur, cesarete gelsem de bazen duygularım yükseldiği zaman cesarete gelsem de şu anda ben politik davranmalıyım diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Stratejik davranmalıyım. Şu anda senden uzaklığım da strateji gereğidir dedi. Ee, daha aslında e, gerçekten de tutkusu, özlemi, aşkı e, maksimum seviyeye çıkmış. Çünkü sizi imparatoriçe olarak görüyor ve e, tekrardan e, buluşmak istiyor. Ama e, bunları belli etmiyor. E, Ebrat olarak e, bir maskeyle dolaşıyor. Gerçek duygularını belli etmiyor ve stratejik davranmak zorundayım. Çünkü ben bu ikilemlerden kurtulamadım. Ailemle senin aranda kaldım, işimle senin aranda kaldım, sağlığımla senin aranda kaldım, seninle bir şeylerin arasında kaldım. Bununla alakalı ben e, stratejik davranmalıyım, emin adımlarla yürümeliyim diyor kalbi. Kalbinin en derin isteği. Aslında kalbi yalnızlıkta mahvolmuş ve sizi istiyor. E, zihninde de kavuşma isteği oldukça yüksek. Ortak enerjiye baktığımız zaman her iki tarafa ilk önce ortak enerjiye bakmalıydık aslında. Bakalım. Aslında ortak enerji şu anda e, anın enerjisinde her iki tarafta dik duruyor birbirine karşı kararlı. Dik madem ki ayrıldık, e, ayrıldık. Herkes kendi yolunu veya başka alternatiflere bakmaya başladı. E, yani kalbini, ruhunu neyle e, doyuruyor veya neyle sakinleştiriyor dediğimiz zaman komşu olasılıklar bu e, çevrede başka e, e, aşk yaşanacak duygusal insanlar da olabilir veya e, her iki taraf için de söylüyorum. E, birbirinizden başka kendi çevrenizde e, başka alternatiflerin de değerlendirilebileceği enerjisi var. Yani bugünlerde farklı e, şanslar çıkabilir karşınıza. Diyorsunuz ki her ikiniz de aslında haberleşmek istiyorsunuz ama enerji olarak e, her iki tarafta dik duruyor, sabit duruyor. Madem ki ayrılık kararı aldık, madem öyle işte böyle deyip her iki tarafta inatla, kararlılıkla hiç e, duruşundan taviz vermeden her ne kadar e, bağrına taş bassa da aklınızdaki kişi duruşunu siz de öyle duruşunuzdan taviz vermeden bekleme enerjilerindesiniz. Biraz daha bu ayrılıkla alakalı dik duruş devam edecek gibi ama bir haberleşmeye bakıyor. Her iki tarafta çok istiyor birbiriyle görüşmeyi ama dışarıya yansıttıkları enerji sadece sen tek değilsin, hayatta sadece sen yoksun. Madem ayrıldık ben de bunu kabulleniyorum gibi bir dik duruş var ama özünde oldukça e, e, haberleşme isteği var mı? Bu olacak. Zaten kalbinin en derin isteğinde de Kalif'le e, tekrar bir yüz yüze gelme isteği vardı aklımızdaki kişinin. Şimdi bizim tarafa geldiğimiz zaman diyorsunuz ki beni dinleyen taraf, ben burada güvenli, yani senin sana hala e, aşığım, e, ekonomik eğer sıkıntılar vardıysa birlikteyken onları çözdüm. Sana hala aşığım, yerimdeyim ve e, her türlü güven e, ve garanti veriyorsunuz aslında enerjinizde. Zihninizde böylesiniz yani ben bir yere gittiğim yok. Her ne kadar böyle başka olasılıklar da çevremde bu enerjiler de olsa bile ben sana e, sana sabitim. E, hala aşkım devam ediyor. Belki e, taşınma veya herhangi bir sebepten dolayı ayrılmışsa e, Ne kadar ayrılsak da, yerlerimizde uzaklaşsak da birbirimizden güven enerjisi veriyorsunuz arkadaşlar. Güven, e, yani aşkına sabitsin, sadıksın. E, bu şekilde enerji yansıtıyorsunuz ve diyorsunuz ki aslında bana da haksızlık yaptı. Bu, e, ben onu tutkuyla, aşkla seviyordum. Zihninizde bunlar geçiyor arkadaşlar. Sadakatle bekliyorsunuz ve tutku bu anla, bu aralar aklınızdaki kişiye karşı tutkunuz oldukça artmış. Kalbinize baktığımız zaman diyorsunuz ki kalbinizde seninle görüşmek, sana çok güzel haberler vermek istiyorum. Bu ilişkiye çok emek verdik. Ee, sen de ben de ikimiz de çok emek verdik ama sanki ben bir tık daha fazla verdim diye düşünüyor beni dinleyen taraf. Romantik duygular içindesiniz arkadaşlar. Ee, bu aralar belki e, enerjilerden, belki bu yaşanan son e, günlerde geçirdiğimiz zor günlerden dolayı e, aşkın sizi iyileştireceğine inanıyorsunuz ve dengenizin yerine geleceğinizi düşündüğünüz için e, buram buram aşkla yatıp aşkla kalkıyorsunuz. Bakın Yakut kartı ne diyorduk? Hücrelerine kadar aşklı ve romantizmle birlikte yani anormal bir aşk duygusu içinde beni dinleyen taraf diyor ki ben çok emek verdim. Bu kedi buraya gelecek gibi bir şey söylediniz. Yani çok emek verdim e, ve ben bu emeklerimin karşılığını bekliyorum. Aşkımı hala bekliyorum dediniz. E, kalbinizde de yoğun bir haberleşme isteği var. Kalbin en derin isteğine baktığımız zaman e, kaybetmek istemiyorsunuz. Aslında her ne kadar içine kapa içinize kapansanız, e, e, kaygılarınızı ona belli etmeseniz de kalbinizin en derin isteğinde aslında kesinlikle onu kaybetmek istemiyorsunuz ve bunu onunla da paylaşmıyorsunuz. Çünkü şu dik duruş vardı ya, hala onun e, dışarıya yansıttığınızda zaten ben de e, buradayım, ne olacaksa olsun gibi düşündüğünüz için aslında kalbin en derin isteğinde kaybetme korkusu var, e, mutlu olma isteği var ve diyorsunuz ki ben hissediyorum, ben biliyorum, benim altıncı hislerim kuvvetlidir, rüyalarım çıkar diyorsunuz, kavuşacağımıza çok oldukça inanıyorum diyorsunuz ve sır gibi herkesten saklıyorsunuz. Mutlu olma ihtiyacı gerçekten oldukça yüksek. Kalbinizin en derin isteğinde artık kavuşmak, bu kaderin Allah'ın da size yazdığını, bu yazgı olduğunu düşünüyorsunuz kalbinizde ve rüyalarınıza, hislerinize, sezgilerinize veya telepatik yönlerinize güveniyorsunuz. Kaybetmek istemiyorsunuz ve kaybetmeyeceğinize de inanıyorsunuz kalbinizin en derin isteğinde. Şimdi arkadaşlar sonuç kartına bakalım. Sonuç kartları yine söyleyeyim. Yani olumsuz bir şey çıkarsa da kimse üzülmesin. Enerjiler değişkendir. E, sonsuza kadar böyle olmayacak. E, o nedenle olumsuz bir şey çıkarsa lütfen kimsenin morali bozulmasın diyoruz. Evet.
Yakın gelecek olarak da değerlendirebiliriz sonuç kartlarını. Bir huzursuzluk durumu devam edecek veya bu işte neden? Çünkü her iki tarafta gurur yapıyor kendisine ve birbirine güvenmediğini görüyoruz. Yine tekrar başlarsak e, güven enerjilerine geçemiyoruz. Oldukça duygusal her iki tarafta. Bu sonuç kartları her iki taraf için de çekiliyor. E, duygularınız, aşkınız, her şey e, hala sabit olmasına, var olmasına rağmen e, ileriki günlerde de e, yine sırf şu yüzden dolayı dik duruşunuzdan taviz vermemek için ya da komşu olasılıklarla belki hayatınıza yeni insanlar girip çıkıyor her iki tarafında. Diyorsunuz ki e, duygularım hala var. E, artık yani mala mülke tamah edecek durumda değilim. Benim aşkım, duygularım var ama bunu içinizde saklıyorsunuz her iki tarafta ve karşı tarafa güven enerjisi vermiyor. Diyor ki biz yeniden başlasak bile çok duygusal her iki tarafta gurur yapıyor. Yani ilk adımı ben atmayacağım diye gurur yapıyor. Her iki tarafta e, burada haksızlığa uğradığını, adaletsizliğe uğradığını düşündüğü için de ilk adımı karşı taraftan beklediği için de bir huzursuzluk söz konusu arkadaşlar. Ve güvensizlik söz konusu ama duygular hala devam ediyormuş. Peki böyle kalmasın bakalım. Bir kart daha çekelim şuraya. Huzursuzluk şeklinde kalmasın. Peki ortak ruhlarınız nasıl konuşuyor? Neler diyorlarmış? İki tane çekeceğim. Bu aklımızdaki kişi için. Ee, bu da sizin için. Evet. Aklınızdaki kişi arkadaşlar hala e, mevzunun e, e, mevzunun içine girememiş hala. Yani kendini tekrardan öteye gidememiş. Belki de e, sizin aranızdayken, bir aradayken veya şu anda mevcut ilişkiniz var ise de eğer bir durağan süreçteyseniz de e, hala tutamayacağı sözler veriyor olabilir. Hala olayın hakikatine varamamış olabilir. Kendini tekrar etmekten öteye gidememiş ve henüz bu ilişkinin nereye gideceğiyle ilgili aydınlanmamış gözüküyor ve bu biraz daha devam edecekmiş arkadaşlar. Bizim tarafa baktığımız zaman da diyorsunuz ki ya evet biz ayrılıyoruz herhalde. Çünkü sonbaharın ruhu ayrılığı e, e, anlattığı için bir taraftan da her ne kadar dik dursanız da arkadaşlar, e, beni dinleyen taraf için söylüyorum. E, bakın burada da ayrılık, ortak enerjide de ayrılık kartı çıkmıştı. Dik duruşunuzdan taviz vermiyor gibi, siz sanki siz hiç üzülmüyormuşsunuz gibi dursanız da bu ayrılık oldukça sizi üzüyor ve diyor ki e, hüzün sana eşlik ediyor, dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatıyor diyor. Yani aslında bu ayrılıkla birlikte bir zamanlar çok güvendiğinizi, e, aşkınızı hatırlıyormuşsunuz. Bu süreç biraz daha devam edecekmiş. E, bakalım. Genel enerjisine bakalım. Bu anın enerjisinde dedi. Genel enerjide e, aklınızdaki kişi e, size karşı hangi enerjide diyelim. Evet. Evet.
Bir de sizin için çekelim. Siz genel olarak aklınızdaki kişiye karşı hangi enerjideymişsiniz? Kıskançlık paylaşmak istemeyen dedi. Belki de bu e, durum sizinle alakalı, e, yani bu ayrılık e, sizin veya onun kıskançlığıyla alakalı ise eğer, yani hala bu kıskançlık duygusu e, karşı tarafta devam ediyor olabilir veya sizin hala onu kıskandığınızı düşünüyor olabilir ve e, adım atsa da o beni işte başkasıyla zannediyor, o belki de bana karşılık vermeyecek diye karşı tarafın, aklınızdaki kişinin böyle bir çekincesi varmış. E, her ne kadar kalbinde adım atma, kavuşma isteği de olsa karşılık bulamamaktan e, korktuğunu ifade etti bize. Peki siz neymişsiniz? Kıskançlık ve e, etraftaki, onun da etrafında bu olduğunu düşündüğünüz komşu olasılıklardan dolayı hala içinizdeki çatışma, kendi kendinize olan çatışma devam ediyor. Bir yanınız belki bu ayrılığı kabullen artık, okey hani gitsin herkes yoluna derken kalbiniz çok emek verdim. E, hani kalbinizle zihniniz çatışma halinde arkadaşlar. Bu, şu, bu enerji tabii ki karşı tarafa da yansıyor ve e, bu çatışma halinden, yani mantığınızla, aklınızla kalbinizi aynı paralelliğe getiremediğiniz için yalnız kalma ihtiyacı hissediyorsunuz. Belki bir süre yalnız kalırsam, kendime gelirsem daha sağlıklı kararlar alırım gibi bir enerjideymişsiniz. Birer de cümle alalım ve vedalaşalım. Evet, aklımızdaki kişi bir şey söyle bize. Şöyle yapalım. Şimdi benden uzaktasın, bana uzaksın ama buralar hep sana ait dedi. Hatırlıyor, kavuşmak istiyor ama e, bulunduğu ortamda da zaten mutsuz ve e, sabrederken çıktı. Bizim tarafa bakalım. Beni dinleyen taraf da bir cümle söylesin. Sen bile bilemezsin, gülüşün bende kaç bahar eder dedi, dediniz. Hala çok seviyorsunuz. Ama e, bir taraftan belki de sizi üzdü, belki arkasını dönüp giden oydu farklı olasılıklardan dolayı. Ama hala e, e, gülüşünün sizde bıraktığı izi anlattınız arkadaşlar. Evet. Açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. İlk defa denk gelen arkadaşlarım da Kutup Yıldızı'nı beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Sevgiyle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın.